Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam düştü beşikten, babam düştü eşikten, biri kaptı maşayı, dolandım dört köşeyi. Zamanın birinde yemyeşil ağaçların ve hayvanların olduğu bir orman varmış. Bu ormanda ayılar, tilkiler, kurtlar, filler, maymunlar, ormanlar kralı aslan ve bir de fare yaşarmış. Bu ormanın en küçük ve en korkak hayvanı fareymiş. Bütün hayvanlar fareyi korkutarak eğleniyorlarmış. Fare bu yüzden sürekli karanlık yerlerde ve çukurlarda yaşıyormuş. Bir gün farenin aklına bir fikir gelmiş. Bu ormandaki en güçlü kişinin yanına gidip ona sığınırsam hiçbir şeyden korkmama gerek kalmaz demiş. Ve bu düşünceyle Ormanlar Kralı Aslan'ın mağarasına doğru yürümeye başlamış. Ormanlar Kralı Aslan mağaranın önündeymiş. Oraya gelince Aslan demiş ki, Yüce Kralım, bu ormanın en güçlü kişisi sizsiniz. Siz hiçbir şeyden korkmazsınız. Ben korkaklıktan bıktım. Tüm hayvanlar beni korkutarak eğleniyorlar. Eğer siz beni yanınıza alıp koruyup kollarsanız ben de sizin yanınızda bulunurum, size yardımım dokunur demiş. Ormanlar Kralı Aslan düşünmüş, düşünmüş ve birden kaşlarını çatmış. Kükreyerek konuşmaya başlamış. Sen kim oluyorsun da bana yardımın dokunacağını söylüyorsun? Çabuk gözümün önünden kaybol. Seni bir lokmada yer yutarım demiş. Farenin korkudan gözleri büyümüş ve koşarak oradan uzaklaşmış. Ormanlar Kralı Aslan bu sinirle yürümeye başlamış. Ormanın içinde yürürken birden gizli bir ağa takılmış. Ağ aslanı sarmış. Aslan hareket etmiş, kıpırdamış, ağdan kurtulamamış. Oradan geçmekte olan fare aslanı görmüş. Hemen aslanın yakalandığı ağları sivri dişleriyle kemirmeye başlamış. Kemirmiş, kemirmiş. Aslanı ağlardan kurtarmış. Koşarak oradan uzaklaşmışlar. Sonra aslan fareye demiş ki, ben senin yardımın dokunmaz diye küçük gördüm ve kibirli davrandım. Senden özür dilerim demiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın başına, diğeri siz dinleyenlerin başına, diğeri ise hiç kimseyi küçük görmeyen, kibirli davranmayanların başına.